Ey gönülleri huzurla dolduran yüce Rabbimiz! Kalbimizdeki karmaşayı, içimizdeki fırtınaları sadece sen dindirebilirsin. Geceleri uykumuzu bölüp bizi düşüncelerle baş başa bırakan her endişemizi sadece senin kudretinle sükûne erdirebiliriz. Bize öyle bir kalp ver ki başına gelen her olayı senin hikmetinle karşılasın. Korkularımızı imana, kaygılarımızı teslimiyete dönüştür. Gönlümüzdeki kırıkları onar, umudumuzu taze tut. Ya Rabbi, dünyada gönül bağlayanlardan değil, senin rızana bağlananlardan eyle bizi. Bizi insanlardan beklentiye değil, sana tevekküle yönelt. Her sabahı umutla, her geceyi şükürle karşılabilmeyi nasip et. Sessiz dualarımızı işiten, gizli gözyaşlarımızı gören sensin. Yalnızlığımızı rahmetinle doldur. Kalbimize huzur, aklımıza sükunet, ömrümüze bereket ver. Ey kudretiyle yeri göğü ayakta tutan Rabbimiz! Biliyoruz ki hiçbir imtihan sebepsiz değildir. Hiçbir zorluk sabrın sonunda gelen ferahlıktan ayrı değildir. Bize sabır ver. Öyle bir sabır ki kırılmadan dayanabilelim. Gözyaşlarımız içimize aksın ama kalbimiz dağılmasın. Her sarsıntıda yeniden dirilmeyi, her düşüşte ayağa kalkmayı öğret bize. Umudumuz azaldığında kalbimize ben seninle beraberim fısıldayanlardan eyle bizi. Karanlık gecelerde bize ışık ol. Yorulduğumuzda bize dayanma gücü ver. Bizi nefsimizin vesveselerine, insanların zalimliğine, şeytanın hilesine karşı koru. Her zorluğun içinde bir hayır, her kaybın içinde bir ders görmeyi nasip et. Kalbimizle seni anmayı, dilimizle şükretmeyi, halimizle sabretmeyi nasip et. Bizi senin rızanla güçlü, sabrınla huzurlu eyle. Karanlıkların ardından aydınlığı getiren Rabbimiz, yarattığın tüm varlıkların çirkinlik ve kötülüğünün açığından ve gizlisinden bizleri koru. Haset ettiğinde her fenalığı yapan kıskanç kişilerden, kalplere kötülük fısıldayan sinsi ikiyüzlülerden, insanı ayartıp saptırmak için pusuda bekleyenlerden, şeytanlaşan insanlardan ve cinlerden sana sığınırız. Sahibimiz, gerçek dostumuz, yardımcımız sensin. Kapına geldik, rahmetine ve yüceliğine sığındık. Kusurlarımızı, eksiklerimizi, yanlışlarımızı bağışla. Bize merhametinle muamele et. Dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ver. Bizi rızana ulaştıracak hayırlı işlere yönlendir. Boş ve yararsız şeylerle vaktimizi israf etmekten bizleri alıkoy.
Faydasız söz, davranış ve işlerden sana sığınıyoruz. Verdiğin ömrü en iyi şekilde kullanmamız için hidayet, irade, azim, sabır, ümit ve şevk ver. Amin.